Ayaz Aslan. Sevdin mi sen bunu? Nasıl oynanıyor anneciğim bu? Nasıl oynuyorsun bunu?
Nasıl açılıyor?
Bilmem. Bakayım bir. Açılmıyor anneciğim. Öyle. Bu böyle bu şekilde. Sen polis arabanı bir ittirsene buradan Ayaz Aslan. Oo, çok güzel Ayaz Aslan. Bakayım. Şuradaki şeylere bak Ayaz. Sevdin mi sen bu treni? Ayaz. Burada mı azıcık oynayacağız Ayaz Aslan? Beğendin mi burayı? Ne yapıyorsun? Bunlar çok tatlı ya.
Buradan ne geçiyor?
Ne geçiyor anne?
Keşke buradan geçseydi.
Keşke buradan geçseydi ama bunu buraya böyle yapıştırmışlar. Ay, bunu böyle alacağım, koyacağım böyle çok güzel. Ayaz Aslan, senin polis araban ne yapıyor ya? Burada. Çalmıyor mu bu? Ayaz Aslan, polis geliyor.
Sesi değil mi?
Hayır. Hadi gel polis arabanı, hadi baksana çalıyor. Çıkıyor mu bu?
Açılıyor.
Aa, bu o şey dolabı gibi değil mi Ayaz?
Evet, yok baba. Anne açsana.
Ne? O açılmaz. Hayır. Bu senin arkadaşlarınla oynadığın tabaklardan değil mi? Baksana böyle. Ayaz.
Açamıyorum.
O açılmaz aşkım. Senin yine polis araban buraya geldi ya. Her yere gidiyor bu polis araban senin. Nerede? Baksana.
Nereye basacağım?
Ayaz Aslan ne aldın elinde sen? Ayaz ahtapota bakar mısın yerde? Ayaz ahtapota bak. Ne? Nerede? Nereye koydun Ayaz Aslan oyuncaklarını? Ha? Gel bakalım, gel gel gel. Nereye koydun acaba? Ayaz. Ayaz Aslan. Nereye koydun oyuncağını sen? Buraya koymamışsındır. Hayır, buraya yetişemez boyun zaten.